Sevgili arkadaşlar, burası Ferhat ile Şirin'in e, şehri olan ve bu aşkın, bu sevdanın yaşandığı şehir Amasya. Amasya deyince genelde insanların aklına elma gelir ama asıl da Amasya'yı Amasya yapan en iyi hikaye bu Ferhat ile Şirin olayıdır. E, ve aslında insanın aşk ile yola çıktığında neler yapabileceğini gösteren en iyi örneklerden biridir. Hani tasavvufta bir şey vardır, aşk ile yola çıkan dünyayı sırtında taşır, aşk ile yola çıkmayan beden diye bir ceset taşır diye. Evet, sarp kayalıklar, doğası, aynı zamanda geçmiş tarihte Şehzadeler şehri olmasıyla da önemli bir yer. E, tarihi binalar da korunmuş sevgili arkadaşlar. E, aynı zamanda tarihi binaları da tarihi açıdan çok önemli. Gezmenizi tavsiye ederim.